Are you ready?
Hepinize selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle için like atarsanız sevinirim. Bugün Emir'le arkadaşlar silah saklamacı oynayacağız. Emir ses verir misin kardeşim?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle Vandal saklayacağız ikimiz de. Hani videoya girmeden önce ikimiz de biraz konuştuk. Nerelere saklayabiliriz tarzı yerler belirledik kendimize. Yasaklı yerler de koyduk. F'le bak F'le alınmayan yerleri buldum de göster.
Almak var. Aynen.
Onu da sayarız, tamam mı? Efsane bir yer buldum dostlar. Keşke orada başlaymışık diyorum.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Neyse. Bekle gelme çok fazla benim base tarafıma falan. Ona göre yani.
Çanta yolda.
<laughs>
Öncelikle basit başlamak istiyorum dostlar.
Çanta yolda.
Bu arada Q'yu ben şuraya ayarladım. Başka bir tuşa. Ondan sonra direkt artık hızlı hızlı Q atmaya başlıyorum. Ben sakladım kardeşim. Ama hani alınmayacak gibi bir yerde ama jet aldığım için hani belki bir ihtimal bakabilirsin, görebilirsin, alabilirsin.
Evet,
İpucu da verdim sana ilk elden.
tamam.
Biraz basitten başlayıp zora geçelim arkadaşlar.
Ben de hazırım. Bir de arkadaşlar bu Valorant'ta yapan yok.
Alamazsan aynen valorant yapan yok bu arada. Emir'in dediği gibi. Bulamazsan kanka, hani alamazsan daha doğrusu bana söyle ki kardeşim bak burada de göster. Ondan sonra kafama sıkabilirsin.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam. Hadi başla.
Başladık. Dostlar şu an Q'larla hızlı hızlı gideceğim.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Merhaba kanka.
Merhaba.
Merhaba. Şimdi ben bunu nereye saklamış olabilirsin? Yasaklı yerler de vardı. Öncelikle şuraya bakacağım arkadaşlar.
Çanta yolda.
Burada yok. Buralarda bakayım. Buralarda yok.
Nereye sakladın ya?
Buldun mu hemen?
Yok bulamadım.
Pazarın içi vardı da pazarı komple saklamış olabilir ya. Şu base tarafına ona bakayım. Yok. Zaten oralara yasak, oralara saklayamaz. Belirli yerlere koyduk arkadaşlar. Base tarafına saklayabilir. Buldum.
Oldu mu?
Aynen öyle. Buldum arkadaşlar.
Gel öldür.
Nice. Gel göstereyim sana yeri, ondan sonra öldüreyim seni. Gel. Gel.
Biliyorum ya. Zaten alınacak yerden.
1-0 kazanıyorum arkadaşlar. 1-0. Gel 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 gel.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Hadi be.
<laughs> Dedim kanka sana ipucu vermiştim.
Hiç tahmin etmedim.
Daha da
Dur.
Güzel.
kalmadı.
<laughs> İpucu verdik arkadaşlar. Kardeşimize <laughs> kendi bulamadı. Ben daha önce buldum. 1-0 kazanıyorum. Hani 13'te bitecek normalde ama 12'de biten kazanacak tarzı olacak. Çünkü benim ilk killim olduğu için öyle bir sıkıntım var.
Ama sandılar.
Doğdu. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu arada ilk defa
Başla.
Yine gümlediler.
yapıyoruz. Yapan yok. Bir örnek yok. Emsal yok. O yüzden öyle bir sıkıntımız oluyor.
Beğenirseniz zaten ikincisi de gelir arkadaşlar.
Daha da challenge'lara getirebilirik. Şöyle saklamayı istiyorum. Hayır olmadı. Dur dur. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bakmak yok. Hayır. Ya ben niye yapamıyorum şunu arkadaşlar? Olmadı.
Bir dakika. Bakıyor mu? Bakmıyor herhalde değil mi? Bakmıyor. Tamam.
Ben bakmıyorum ya. Ben de saklıyorum.
Tamam sakla kanka ben.
Bekle, ben hazır değilim.
Tamam seni bulabileceğim bir yere sakladım. Tepelere, köşelere, kuşlara her yere bakabilirsin. Sıkıntı yok. Gayet güzel olacak. Haydi bakalım.
Başlatıyorum.
Başlat.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Arkadaşlar her türlü skill kullanabilirsiniz. Önceden gideceğiz o yüzden direkt.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ama ben infoyu aldım biraz.
Haydi bakalım.
Bu taraftan geldiğin için.
Al al sıkıntı yok kanka. Canın sağ olsun edelim.
Çanta yolda.
Ben buldum.
Buldun mu?
Aynen.
Tamam. Al elini silahı bekle.
Göstereyim mi? Sen arayamadın ki daha. Evet.
Buldum ben de.
Vallahi.
Çanta yolda.
Şurada. Aynen. Gel al. Güzel. 1-1 oldu arkadaşlar. Skor <laughs> çetin geçiyor. Yani kolay yer saklarsak adam buluyor. Biraz daha zor saklayalım biz de diyorum. Kanka şimdi ne yapalım sana söyleyeyim mi? Shorty'yi al. Biliyorsun değil mi tabanca?
Evet.
Pompalı. Onu saklayacağız. Büyükten başladık. Şimdi karışık gideceğiz arkadaşlar. Bu arada çok fazla konuşamadım daha demin. Hebele hübele yaptım. Neyse.
Bence şey 5 round sen orada sakla, 5 round ben burada saklayayım. Onda bitsin. Nasıl?
Fark etmez. Olur. 1-1 şu an durum zaten arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Evet.
Bakayım geliyor mu? Gelmiyor, iyi.
Çanta yolda.
Bekle.
Tamam sakin.
Çanta yolda.
Saklayamadım ya.
Tamam sakladım kardeşim. Haydi bakalım arkadaşlar. Çok güzel bir yere sakladık.
Çanta yolda.
Bekle.
Tertemiz. Bulman biraz zor ama haberin olsun yani. Öyle kolay bir yere saklamadım. Bulursa çok zor arkadaşlar yani. Geç bakayım. Geç. Geç lan. Uç atarım sana. Yürü. Haydi yallah. Tamam oralara gitsin.
Çanta yolda.
Bulsun. Ben de buralara gideyim. Burada bulayım. Kanka bir şey diyeyim mi? Bulman ne bileyim ya. <laughs> Ben bile alamam belki oradan. Buldum.
Vallahi.
<laughs> Çok kolay. Benim ilk saktığım yer arkadaşlar.
Neresi? Orada çok yer yok ki.
Aynen gel gel. <laughs> Bekle.
Sen nereye sakladın?
Çanta yolda.
Gel benimle. Bulamazsın. Ara bakayım hadi.
Buraya mı?
10 saniye ara. 10 saniye ara kanka. <laughs> Bulamayacak arkadaşlar. İmkanı yok yani. Bak bak iyi bak iyi. Oralarda yok gel. Gel gel benimle gel benimle.
Nereye sak?
Sakin. Yukarı bak yukarı bak.
Orada.
Şuraya.
Orada.
Bak şuraya.
Orada.
Çık yukarı.
Oha.
Gördün mü?
Aldım.
Gel buraya.
Ucuzcu.
Güzel. Nice. <laughs> Temiz.
Bana yedek parça bile yeter.
Ya bulamazsın diyorum yani orada ucuz bulman.
Orada ama çok yer yok. Cidden bak. Geçince anlayacağım.
Kanka sıkıntı yok, ben de geçeceğim zaten. Karşılıklı arkadaşlar. 2'yi 1 kazanıyoruz. 5 olan taraf değiştirecek. Arkadaşlar ve ilk roundun kazananı olacak. Güzel. İnşallah video beğenirsiniz. Tek umudum o yani. Şimdi kanka bak ne alalım?
Mezler. Sıkıntı yok.
Şimdilik bir frenzy alalım. Küçük silahlarla başlayalım. Sonra bir tane AWP alırız. Bu arada Frenzy'm de Phoenix'in Frenzy arkadaşlar.
Tamam.
Mükemmel bir Frenzy. Net yani güzel. Nete gelmek yok. Bekleyeceksin. Haydi bakalım. Arkadaşlar öyle bir yere saklayacağım ki. Bir şey diyeyim mi size? Hani görmezseniz siz de bulamazsınız. Gelmek yok sakın.
Çanta yolda.
Gelmiyorum.
<clears throat>
Çanta yolda. Çanta yolda.
Allah aşkına.
Baba. Tamam.
Allah be.
Tamam. Çok güzel. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar hemen klasiği alalım tekrardan yerden geriye. Çok güzel bir şekilde sakladık.
Sakladım.
Tamam gel. Başlayalım. Haydi bakalım.
Başlatıyorum.
Gel gel. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar çünkü süre eşit olsun. Güzel. Merhaba kardeşim. Nasılsın? İyi misin?
İyi sanat.
Yüreğine bir bıç. Vurma lan. Yürü. Uza. Yıkık. Yıkıl lan.
<laughs>
Oğlum ben atamıyorum. Sen ne atıyorsun ya?
Çanta yolda.
Bak yıkıl.
Ne saklamıştık? Frenzy değil mi?
Frenzy. Ateşli frenzy sakladım aynen. Skin'i bile
Ateşli gibi ya.
Çanta yolda.
skin'i de söyleyeyim sana kardeşim.
Çanta yolda.
Bu arada arkadaşlar deminki küfür için kusura bakmayın.
Çanta yolda.
Ya bakıyorum buralarda yok. Şuralarda var mı? Yok. Bulamaz o. Ondan önce biz buluruz da. Sanmıyorum arkadaşlar. Belki de bulabilir. Öyle bir kolay yere sakladım ki yani aklı durur.
Kolay yer zaten bulunmuyor ya. Zor arıyorum.
Çanta yolda.
Challenge'ları zorluyoruz bakalım arkadaşlar. Tertemiz. Ben şu anlık bulamadım.
Çanta yolda.
Ben de bulamadım.
Base'lere bakacağım. Belki base atmıştır.
Çanta yolda.
Çünkü base'de serbest demiştik.
Çanta yolda.
Base'lere bakıyorum.
Ben de bulamadım ya.
Bulamazsak bir beraberlik yapar mıyız bilmiyorum arkadaşlar. Bulana kadar devam edebiliriz. Belki de beraberlik yapabiliriz. Ben bir yer daha buldum kendime burada base'lerde. Tamam güzel güzel. Arkadaşlar şu an daha bir yer göremedik. Burası yasak. Buralardan bakalım biz yine. Belki bir ihtimal 60'tır diyorum. Çok düşük bir ihtimal. Çünkü koyamaz yasak yani ama. Acaba yukarıları mı sakladı acaba bilmiyorum.
Nereye sakladın ya?
Bakalım ben de daha bulamadım arkadaşlar. Şu anlık daha yok.
<laughs> Sen cidden bulamadın mı?
Ne?
Sen cidden bulamadın mı? Ben buldum.
Nerede buldun?
Ama alamıyorum.
Harbi mi? Tamam gel. Öldür kanka. Ben bulamadım. Bana göster yeri. Bir dakika yeri göster bana.
Gel.
Hayır ben seni gördüm. Arkandayım zaten. Bana yeri göster. Aldı, sakladığın yeri. Çünkü bulamadım arkadaşlar. Orada bulmuş. Helal olsun yani. Adam zoru başardı.
Gel.
Kolay bir yere saklıysa ağlarım ya.
Çanta yolda.
Tamam. Oralara baktım. Oraya nereye sakladın? Oralara baktım hatırlamıyorum.
Bak. Yukarı bak yukarı.
Nerede? Aa oraya bakmadım.
Ah!
Hayır.
<laughs> Niye bıçak yiyorsun?
Çıt çıkarmam ki ben.
Hayır. Ben kıçını atacaktım bıçağı arkadaşlar. Bıçak yiyince öldü.
Canım azlık ya.
Harbi mi? Neyse tamam gel beni öldür.
Evet.
<laughs> Ya abi. Ben kıçına bıçak atacaktım arkadaşlar arkadaşımızın ama <laughs> öldü ya.
Bundan kim sıkılır ya?
Neyse. Öldür beni kanka.
Şahsen patlıyorum.
Geliyor.
Orada bir pingim çıkıyor ama pingim şu an çok fazla önemi yok.
Çanta yolda.
Çünkü arkadaşlar saklambaç oynuyoruz.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Yani normal rekabetçi girmiyoruz. Öldür.
Neredesin?
Tamam. Nice. Kanka ne sakladım? Bir Odin saklamadım. Hadi zor saklayayım. Odin.
Tamam.
Tamam. Odin'i saklayacağız arkadaşlar. Odin'i nereye saklayabilirim? Nereye saklayabilirim? Bilmiyorum. Bakacağım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Nasıl onun için yani zıplayan karakterleri aldık ikimiz de.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Aha buldum. Harbi buldum arkadaşlar. Net yani.
Çanta yolda.
Çin işkencesi.
Gelmiyorum. Bekliyorum seni.
Çanta yolda.
Hayır olmadı mı? Oldu mu? Oldu. Oldu. Bukta kaldı. Yemin ediyorum bukta kaldı. Bulamazsın kanka. Neyse bekle.
O kadar.
Bekle. Tamam gel.
Geliyorum.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Abime bıçı vereyim abime. Bıç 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 bıç. Bulamazsın imkansız arkadaşlar.
Çanta yolda.
Hani 10 saat arasın. Sıkıntı yok benim için. Benim için daha iyi. <laughs> Ben bulurum. Gözüken bir yerde mi onu da bilmiyorum gerçi. Bilmiyorum, silah bakta kaldı.
Tepede mi var?
Silah bukta kaldı kanka. Harbiden sana bukta kaldı yani.
Çanta yolda.
Alabileceğim yerde mi?
Kanka alamayacağım bir yerde galiba. Yani iyi bakman lazım. Bulamazsın büyük ihtimalle. Ben de bulamam şu an dikkatsiz olursam ama bilmiyorum. Yani bir şey diyemiyorum sana şimdi o konuda. Evet. Buraları taklamış olabilir mi? Bakıyorum arkadaşlar. Yani ben öbür tarafta sıçtım çünkü öbür tarafta çok saklı var. Burada çok az var ama burada da çok çalı çimen olduğu için belli olmuyor yani.
Aynen.
Yani bana göre şu an benim tarafım birazcık daha zor. Bunun tarafı daha kolay. Ama burada çalı çimen çok fazla ya. Ya onu bulamayacak.
Nereye sakladın ya?
Ondan %100 eminim.
Çanta yolda.
%1 milyon eminim hatta arkadaşlar bulamayacağına dair ama hani kanıtlayamam size bunu. <laughs>
Bitmez o zaman. Benimkini de bulamadım.
Şöyle bakıyorum. Bulamaz mıyım? Hayda.
Ben bıraktım arabayı. Çünkü yok.
Silah nerede abi? Kanser oldum ya. Kanka sana onu gösterebilir miyim onu?
Ne yapalım, beraber yapalım ya.
Tamam bu berabere. Geliyorum şimdi bekle. Bekle gelme. Gel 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 gel.
Tamam. Sen göster. Ben geldim ilk. Ben göstereyim. Neredesin?
Kanka ben sana gösterebilir miyim? Onu da bilmiyorum ki. Neredesin? Gel.
Gel. Burada benimki.
Abi oraya nasıl bakmaya kadar edemedim ben. Çıldıracağım.
Çanta yolda.
Aa bir dakika gözükmüyor. Aa aldım çünkü. Gel benimle.
Aldım, aldım.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Senin bomban benim canımı götürüyor.
Çanta yolda.
Götürür, yapacak bir şey yok. <laughs> Gel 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 gel. Gel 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 gel. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Tahmin et. Tahmin et.
Burada mı?
Tahmin et.
Her yere baktım ama. Bak şimdi gördüm.
<laughs> Abi bir şey diyeyim mi?
Ama nasıl alacağız bunu?
Alamayacağım. Bana söyleyecektim bak. Buraya attım tamam mı? Silah yarısına bak.
Görmedim.
Bak silah yarısına bak.
Nasıl baktım biliyor musun buraya?
Nasıl?
Böyle baktım.
Harbi mi?
Şu an böyle baktım. Hiç gözükmedi.
Abi jet daha avantaj. Keşke ben jet alsaymışım. Neyse. Arkadaşlar buradan baktım.
Orada.
Attım tam şurada kaldı şöyle kanka köşede.
Çanta yolda.
Ondan sonra yarısı içine girdi direkt. Ya yarısı dışarıda yarısı içeride. Bakta.
Buradan baksam görürmüşüm.
Aynen bakta kaldı. Yarısı içeri girdi. Ama ben Rezon'u göremem belki büyük ihtimalle.
Evet.
Bakayım.
Çanta yolda.
Yok kanka ben Rezon'u göremiyorum orayı.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Zaten silah atarken de çok zorlandım. Operatör alalım. Kolsuzların klasik silahı operatör.
Şimdi şey olmadı mı? Yer değiştirmemiz gerekmiyor mu?
Aa evet ama 5 tur kazanmadım ki ben. 3 tur kazandım. Sen de 3-3. 3-3 galiba şu an.
3-3 mü?
Pardon 3-2 aynen 3-2. 3-2.
Kim yeniyor, ben mi?
Ben. Bir sayıcık öndeyim senden.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Bekle, ben daha saklamadım.
Tamam. Ne saklıyoruz? Operatör mü saklıyoruz?
Operatör. Aynen. Biraz daha kolay yerleri taksak mı diyorum artık, bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü zordan kolaya başladık. Zora geçtik, tekrar kolaya döneceğiz. Bilmiyorum, o yüzden bir şey diyemiyorum yani. Nereye saklayabiliriz?
Sakladım.
Kanka bir şey değil mi? Kolay yere saklayacağım. Sen kolay yere saklayacak mısın?
Kolay.
Tamam. Aşırı kolay bir yere sakladım abi. Bir şey değil mi? Bunu bulamazsan körsündür yani. Net.
Çanta yolda.
Gel.
Çanta yolda.
Tamam.
Yürü lan.
Nere? Ne? Burada yok.
Bakıyorum.
Klasik yerlere bakıyorum ama buralarda yok arkadaşlar. İçerilere saklamıştır büyük ihtimalle tekrar.
Çok kolay mı sakladın?
Yani çok kolay.
Buldum.
Aşırı kolay. Easy yani. Bulamazsan körsün.
Buldum ben.
Ben de buldum.
Valla.
Evet.
Ozan gel.
Bir dakika dur.
Kapışacağız.
Bir dakika bekle.
Kapışacağız.
Aa, Odin'miş o.
Hayır o değil.
Değil mi? Odin değil. Al.
Operatör dedik ya.
Al.
Göstereyim mi?
Göster.
Burada.
Abi kolay dediğin yer orası mı?
Aynen.
Tamam.
Görmedin mi? Bak gözüküyor.
Fark etmemiştim.
Ucuzcu.
Arkadaşlar skor 3-3 oldu. Şu an berabere gidiyoruz.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Ne sakladım? Jutke sakladım bu sefer de.
<laughs>
Gel Jutke abi. Jutke sakladım arkadaşlar.
Tamam. Sakladın mı şu an?
Şu an saklamadım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Saklayacağım da.
Tamam.
Jutke, Jutke. Dediğim gibi çok kolay bir sakladım arkadaşlar. Yani bulması gerekiyor. Bulamazsa kördür yani.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Bir dakika bebeğim, bekleyeceksin beni. Olmadı. Bir saniye, ben daha saklamadım.
Ben de sakladım.
Kanka sakladım.
Bir dakika. Benimkini bulabilirsin. Geliyorum yavaştan.
Benimkini bulabilirsin. Biraz orta kanka. Dikkat etmen gerekiyor.
Yürü.
Lan yürü. Gel buraya, gel gel. Gel. La. <laughs> Ya.
Aa.
Abi ya. Gel buraya, alacağım seni. Allah'ım niye yaparsın böyle bir şey bana?
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı.
Onu anlamadım. Neyse güzel arkadaşlar, sıkıntı yok.
Hadi bunu bir taçlandıralım.
Ya gel şuraya.
Eğlenmeye hazır mıyız? Eğlenmeye hazır mıyız?
Ya.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Tamam at at. Hasar görmezlik var ki bekle. At.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ana bu niye ölmüyor arkadaşlar ya?
Eğlenmeye hazır mıyız? Bu sonuncusuydu.
Öl lan yeter artık, Allah Allah. Azar görmezlik açmış arkadaşlar.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hile açtım. Evet sakladım ben.
Bir dakika. Bu en iyi böyle oluyor arkadaşlar galiba. Kalsın. Bir dakika.
Çanta yolda.
Şu an kaç kaç?
Kanka şu an 3-3 galiba. Aynen.
Yürü. Sıkarım bak kıçının arasından. Yürü. Yürü. Yürü lan. Gel buraya. Yürü. Görmeyeyim seni eşşoğlu eşek.
Çanta yolda.
Topunu keserim senin ha.
<laughs> Yapma abi.
<laughs> Buralarda yok arkadaşlar. Şu an bakıyorum.
Çanta yolda.
Buralarda yok. Güzel. Burası tertemiz. Çiçek gibi yani. Kesin o başka bir yerlere sakladı. Benim ondan önce bulmam lazım ya. Yer kolay çünkü. Orada yok. Buralarda yok.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Buralarda yok. Abi jet alsam var ya ne bakar uğraştırmazdık arkadaşlar sizi de böyle ama.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Burada da yok. Burada yok. İçeride zaten yok. Acaba dışarıda mı?
Çiçekte mi senin?
Çanta yolda.
Efendim?
Tepede bir yerde mi?
Kanka bilmiyorum. İpucu vermeyeceğim. Sen de verme.
Allah.
Çanta yolda.
Buldum. Gel.
Buldun mu?
Gel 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 gel. Buldum.
Göster.
Gel.
Gel.
Silah var. Çanta yolda.
Çekilin yolumdan.
Hatta aldım da gel bakayım.
Çekilin yolumdan.
Gel buraya.
Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan.
Gel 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 gel.
Çekilin yolumdan.
Neredesin oğlum?
Çekilin yolumdan.
Bezdi. Senin bezini.
Dırırın.
<laughs> Müzik de
Dırırın. Dırırın. Gel benimle.
Geldim.
Dırırın. Dırırın.
Çiçeklerin içine mi? Hadi be.
<laughs> Orayı sen söylemiştin bana kanka.
Aynen.
Yürü lan.
Bekle.
Sıkarım topuna. Bak kıçın arasından sıkarım ha. Yürü.
Boy!
Chops. Hadi bay bay.
Biraz soluklanalım kızlar.
Nice. 4-3 oldu arkadaşlar. 5 olan kazanıyor.
Ultim hazır.
Taraf değiştiriliyor.
Bir şey mi dedin?
Haydi bakalım. Aa, taraf değiştiriliyor.
<laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Tamam. Sıkıntı yok şu an 4-3. Güzel dostlar bizim için. Ne kazan, ne alacaksın? Seç bakayım.
Bence uzadı video.
Uzasın sıkıntı yok kanka. İzleriz herhalde. İzlersiniz yani kardeşlerim.
Yarım saat
Olmadı. Konuşuruz. Tekrar ayarlarız. Kanka şimdi ne yapacaksın? Nereye saklayacağız?
şey saklayalım mı?
Ne saklayacağız?
Marshall.
Marshall mı?
Bilmem ama bir spike lazım sanki.
Aynen.
Haydi bakalım gel. Marshall'ı saklayacağız arkadaşlar. Son iki saklanmasın o zaman kanka, olur mu?
Olur.
Tamam. 4 ben, 3 sen. Gelmek yok kardeşim sakın. Cız yaparım seni. Tamam lan al. Bana sakladım yere. Hadi bakalım. Zor değil, kolay bence galiba ama bilmiyorum kanka.
Sakladın mı?
Sakladım sen.
Ben de sakladım.
Bekle dur. Şu bombayı patlayayım. Tamam. Baharatlar çıksın. Oğlum bak yürü. Caz yapma. Sıkarım topunu ha. Yürü. Sıkarım ha yürü. Caz yapma bana burada. Evet dostlar şimdi buranın çoğu yeri o biliyor artık yani. Güzel yerlere sakladık. İnşallah bakalım. Hayırlısı buluruz.
Buldum ben.
Harbi mi?
<laughs> Evet ama alınmıyor.
Çanta yolda.
Buradan.
Ben bulamadım. Yenecek beni ya.
Çanta yolda.
Ama alınmıyor.
Göster bana. Göster.
Gel. Benim geçen el sakladığım yere koymuş.
Geçen sakladığın yere. Aa, şey, çiçeklik mi?
Hı hı. Taşın üstünde.
Anne taşıyorsun oğlum.
Neredesin?
Gel göster.
Burada.
Ya abi o an orayı nasıl göreyim? Şerefsize bakın ya. <laughs> Yürü.
Bıçak atma abi, bıçak atma.
Yürü.
Çekilin yolumdan.
Tamam güzel aldı arkadaşlar. 4-4 mü kardeşim?
Dans etmek
Aynen.
7 olan kazanacak arkadaşlar.
istiyorlarsa ilk adım benden.
Vandal sakladım bu sefer de, hadi bakalım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Benimki ne çok zor ne çok kolay.
Tamam gel lan. Sana robot atarım ha. Adam ol lan. Robota salarım üstüne, adam ol oğlum. Ayık ol lan. Gel buraya gel gel. Kaç bakayım.
Tut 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 tut.
Kaç lan.
Daha da kalmadı.
Hayır.
Oha.
<laughs>
Tek attı.
Benim sana kaç diye kaçmadım.
Ah, yanımda canlarım varken
Bir daha sakla.
Neyse arkadaşlar 4-4'tü.
sırtımız yere gelmez.
Aynen bir daha saklayacağız. <laughs> Niye öyle yaptım arkadaşlar diyeceksiniz.
Kes orayı, kes kes.
Bilmem ama bir spike lazım sanki.
Sıkıntı yok kanka, öyle kesmeyeceğim. Çakallık yaptım arkadaşlar. Çünkü şurada ucu gözüküyordu. Ucu gözüktüğü için çok kolay bulabileceği bir yerde. Ben de çakallık yapmayı tercih ettim. Kusura bakma kanka.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Hakkına girdik ama helal et yani.
Çanta yolda.
Helal olsun.
Arkadaşlar öyle bir yere sakladım ki artık o kadar denedim, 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 saklayamadım. Kaydı durdurdum. Öyle bir yere sakladım ki bir şey mi kardeşim? Evladın gelsin bulamaz onu orada.
O kadar yani.
Çok zor kanka. Yani o kadar bir iddialı konuşmuyorum, bayağı zor. Gel bu arada saklıysan sen de. Yani o kadar zor bir yere sakladım ki.
Yani sen,
Acımayacağım kanka sana bu sefer.
ben direkt bulacağım için seni bekliyorum.
Direkt bulacağın için.
Hı.
Tamam nerede bakayım? Ya almak çok beni bekle.
Çanta yolda.
Uzaklaş, bomba patlatacağım.
Orada değilken. Fake verdim sana.
Çanta yolda.
Allah Allah.
Başka yere sakladım. Buldum ben.
Harbi mi?
Aynen.
Nasıl buldun?
<laughs>
Ben de buldum bu arada çoktan.
Çanta yolda.
Aha.
Ciddi mi buldum moruk? Yemin ediyorum. Base.
Tamam o zaman gel.
Bekle.
Çanta yolda.
Burak'ın alsın. Çalışalım.
Bekle dur bak. Hatta şurada alamıyorum ama şöyle göstereyim sana. Gel base'ine. Güzel yere saklamışım ama değil mi kanka?
Çanta yolda.
Aynen. Ama arka taraftan gördüm ben. Önden değil yani.
Aa. Aha.
Göster.
Şuraya bak.
Tamam dur çalışacağız.
Bekle dur. Dur.
Hadi gel başladım.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Gel.
Ulti yok. Ulti var mı?
Olsun.
Skill'ler var mı?
Var olsun gel. Bekle ama.
Tamam başla.
Bekle benim ultim gidiyor. Bekleyeceksin. Dur. Gel.
Bir kere kullanabiliyorum ama.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Tamam gel ulti bir kere gel gel. Gel.
Ben gelmem. Sen gel.
<laughs> Güzel aldı ya.
Ucuzcu.
Kaç kaç oldu? 4-4 miydi, 5-5 miydi? 5-4 müydü? Nasıl? Hatırlamıyorum.
5-4.
Sen kazanıyorsun değil mi?
Aynen.
7 olan 6 olan mıydı?
Ben alırsam kazanıyorum. Kazanıyorum.
Tamam, 6 olan kazanacak arkadaşlar.
Çanta yolda.
Abi be.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Abi ya. Direkt bulacağım bir yere sakladım ben ya. Alamıyorum. Silah bukta kaldı orada arkadaşlar. Mesela yendin ya, gel. Tamam. Sakladın mı kanka? O kadar çok kolay.
Bir dakika. Yok saklamadım.
Bak bir şey baktığın an göreceksin. Çok kolay bir yere sakladım. Silah bokta kaldı. Alamıyorum silah.
Ve ben alabileceğim ben.
Kanka alamazsan gösteririz. Çok kolay bir yerde abi ya.
Çanta yolda.
Tamam görürsem söylerim.
Bir dakika dur. Belki değil.
Çanta yolda.
Yok. Gelmiyor silah arkadaşlar. Yürü lan. Yürü oğlum. Topunu keserim lan senin. Şeklin kim oğlum? Gel buraya gel gel. Şeklin kim oğlum? Yürü lan. Yürü. Ay caz yapıyor bir de bana burada bak bak. Kolay kolay bir mi sakladın kanka?
<laughs> Kolay. Ben buldum.
Harbi mi? Bu bulur sakla. Bu silah bukta kaldı çünkü arkadaşlar.
<laughs> Ama aldım da.
Saklayamadım. Harbi mi? Ben alamadım. Silah bukta kaldı arkadaşlar.
Jetimi yanına. Gel göstereyim.
Hayda. Kanka bu sayılmaz ama ya. Bulmuşsun oğlum. Çok kolay zaten.
Bak burada.
Harbi oraya bakmadım.
Çanta yolda.
Kafama tüküreyim. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, zil açmayı, abone olmayı. Challenge'ın devamı gelsin mi? Gelmesi istiyorsanız arkadaşlar belirtin yorumlara. En az bir 20 like 30 like bekliyorum artık sizden. Gelmesi için map varsa arkadaşlar map'i de belirtebilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar o kadar da videomuz için teşekkür ederim. Selam ver kardeşim. Videoyu kapatacağız.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atın videoya.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Bu sonuncusuydu.
Bay bay. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
<laughs>
Seviyorsunuz. Bay bay.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.